6 haftalık bir bebek de vardı.
O ufacık sepet bir anda pencereden fırladı. Çok özel bir andı. Ve o huzur dolu kapalı gözleri bir anda sizi yolunuzdan alıkoyuyor. Nefes alıyorsunuz. Bilirsiniz. O an için dünyada ondan daha değerli bir şey yok.
Alvin'in komşuları şanslı olanlardı. Katarina kasırgası o güne dek Amerika'nın başına hava vasıtasıyla gelmiş en büyük felaketti ve gelecek olanlardan sadece bir parçaydı.
Yıllarca süren müzakerelerden sonra dünyanın en büyük birkaç bilim insanı
İnsan hareketliliği dünyanın ikliminin değişmesine yol açıyor.
Bu maalesef bizim suçumuz. Yadsınamaz. Kullandıkları kelime tam olarak buydu.
Andermatt'ta bir buzulu yaz erimelerini azaltan özel bir kağıtla kapladılar.
Ariel'le 30 yaşıma girerken tabiat için kendi katkımı yaptım.
Bu mesleğim icabı yaptığım uçuşları dengeliyor.
David Cameron'ın giydiği pantolon bile eski itfaiye pantolonlarından geri dönüşümle yapılmış.
Kirliliği azaltmak ve onun iklim değişikliğine yaptığı etkiyi durdurmak için sarf edilen çabanın aksine sera etkisi rekor düzeylere ulaştı ve normale döneceğine dair en ufak bir gösterge yok.
Kyoto Sözleşmesi ve bütün karbondioksit salınımının azalması için yapılan konuşmalara rağmen sera gazı seviyesi eskisinden daha hızlı şekilde yükseliyor. Çok daha hızlı bir şekilde.
Serin bir kış sabahı saat 6.30 ve Alvin daha fazla petrol bulabilmek için işe gidiyor. İronik bir şekilde New Orleans'ın batısındaki petrol çıkarma tesisi kasırgadan en fazla zarar gören yerlerden biri oldu. Ama Shell hızla tamir işlemlerine başladı. 9 ay sonra kuyu açıcılar işliyor ve herkes işinin başında. Petrol, okyanusta bulunan en eski bitkilerin eski güneşin enerjisini emmesiyle oluştu. Bu bitkiler öldükten sonra tonlarca deniz yaratığının cesediyle beraber yıllarca okyanus dibinde durdu. Bin yılın sonunda ısı yükseldi ve bu organik maddeler bir bakıma pişti. Ta ki içlerindeki güneş enerjisi petrole dönüşene kadar. 150 milyon yıl sonra Shell'in yer bilimcileri petrolün nerede olabileceğini araştırıyor ve örnek almak için deniz yatağının 3 mil derinlerinde kazı yapıyorlar.
Al bakalım dostum, işte senin örneklerin.
Teşekkür ederim. Örnekleri aldık ve onların fosil içeriklerini analiz ettik. Mikroskobik fosiller ve bu sadece petrol bulmakta kullandığımız diğer bir yer bilimsel alet.
Benim düşünceme göre ki bu büyük ihtimalle doğru, bu şekilde devam etmek ya da yakın bir çizgide ilerlemek zamanın kendisini çözmemize yardımcı olacak.
Birkaç bin yıl geri dönelim. Ektiğimiz ekinleri büyütmek ya da hayvanları beslemek için kullandığımız bütün enerji güneşten dünyaya gelenle sınırlıydı. Ama şimdi her sene binlerce yılda oluşan enerjiyi gözümüzü kırpmadan harcıyoruz. Modern yaşamın her küçük ayrıntısı dolaylı olarak petrolden yapılmakta. CD'lerden plastik poşetlere, ilaçlardan bilgisayarlara, kıyafet ve halılardan saç jölesi ve cep telefonuna inanılmaz derecede kullanışlı bir madde. Sonra yemeklerimiz. Aldığımız her kaloriyi üretmek, paketlemek, dondurmak ve ulaştırmak için yaklaşık 100 petrol kalorisine ihtiyaç duyuyor. Ve fosil yakıtlar başka her türlü hayatta kalamayacak 1 milyar insanın beslenmesini sağlayan gübre üretiminde kullanılıyor. Kalan petrolü ona ihtiyacı olmayan bir toplum yaratmak için harcamak, insanlık için akıllıca olacaktır. Ama biz bunu yapmak yerine her gün onlarca milyon ton petrolü harcıyoruz. Gelecek nesillere kalmayacak kadar harcamamız yaklaşık birkaç on yıl sürecek.
Onu görüyorsunuz, onu kokluyorsunuz. Yağlı ve çirkin bir şey ama gerçekten para gibi kokuyor ve çok güzel.
2005'te 13 milyar sterlin. Bu saatte 1,5 milyon sterlin, saniyede 400 sterlin ediyor.
Bu koca buzulun büyük bir bölümü Nijerya'dan, insanlarının çoğunun günde 1 dolardan daha az kazandığı yerden elde edildi.
Bu bizim içtiğimiz su. İçinde bir sürü kurbağa var. Kurbağa yavruları. Bir mikroskobun yardımıyla içimizdeki hastalıkları görebilirsiniz. Ve şunu düşündük. Eğer Shell'i bu toplulukla tanıştırabilirsek, tüm bu suyu değiştirebilirler. Ama yine de aynı kalacaktır. Burası bizim sağlık merkezimiz.
22 yaşındaki Lafaya Malin, hayalinin peşinden gidip doktorluk eğitimi aldı ve doğduğu kent olan Kojabane'de Shell'in yapımına başladığı tıbbi tesiste çalışmaya başladı.
3 yıldan beri bu şekilde. Ama hala gelip burayı bitirmeleri için yalvarıyoruz.
Nijer Deltası'nda diğer yüzlerce toplumsal yardım projesi gibi bu inşaatta terk edildi. Shell bunun sebebinin insan kaçırma riski olduğunu söylüyor. Petrol gelirlerinin %13'ünün toplumsal kalkınma projelerine harcanması gerekiyor. Ama buradaki insanlar bu paylarının neredeyse tümünü yozlaşmış politik sistem içerisinde kaybediyor. Batı Afrika'nın en yüksek kazanç sağlayan bölgesi olmasına rağmen Lafaya'nın kentinde sağlık servisi yok, bir ortaokul yok, elektrik yok ve içme suyu yok.
Sanırım 2004'te çok insan öldü. Hem de çok fazla. Çoğunluğu çocuktu. Annemin çocuğu bile, yani kız kardeşim koleradan öldü.
Sanırım kız kardeşimin ölümü beni çok motive etti. İyi bir doktor olmam konusunda. Sadece bir doktor değil, iyi bir doktor.
Bana verdikleri suda tifüs var.
Bir tıp öğrencisi olmak dünya kadar para gerektiriyor. Kaldığım yerin kirasını ve diğer masraflarımı karşılamalıyım ve güzel giysiler giymek istiyorum. Bu da bu yıl 4 misli daha fazla balık tutmam anlamına geliyor.
Layeta, küreğini şuraya koy.
Bu tarafa.
Evet, oraya.
Tamam.
Küreğini diğer tarafa koy.
Balıkçılık pek iyi değil. Çünkü petrol her yere yayıldı. Balıkların çoğunu öldürdü. Ve artık büyük balık tutamıyoruz. Sadece küçükler var. Şu ağı olabildiğince hızlı çekelim. Sadece 2 balık yakaladık. Bazen tüm balıklar petrolle kaplı oluyor. Bu yüzden balığı deterjanla yıkamanız gerekiyor. Bugün binlerce varil ya da 1 milyon varil petrol ürettiğimizden söz ediyorlar. Ama bizler zengin olmak yerine daha da fakirleşiyoruz.
Laefe kaynak laneti olarak bilinen olguyu anlatıyor. Bir paradoks içerisinde olan bir ülkede petrol bulunması o ülkeyi fakirleştirir. Benzin birkaç kişinin tekeli olmaya başladıkça ülkenin tarım, eğitim ve sağlık olanakları da bakımsızlaşmaya ve sonunda çökmeye başlar. Yerel halkın sağlık sorunları gazın yakılmasıyla büyük bir hızla Nijer deltasını kasıp kavurmaya başlamış. Astım, bronşit, deri hastalıkları ve kanser zincirleme bir gelişim kaydetmiş. Bu gaz benzinle birlikte bulunur. Ama taşıması çok tehlikeli olduğundan deniz aşırı marketlerde satılması zorlaşır. Nijerya'da ısınma ve beslenme için kullanılabilir ama altyapı binalarının kurulması büyük masraflar yaratacağı için benzin şirketleri gazı öylesine yakıyor. Bu alevler her sene yaklaşık 70 milyon ton karbondioksit açığa çıkarıyor. Bu rakam 10 milyon İngiliz evinin senelik salınımından daha yüksek.
Çünkü paraları var ve güçlü şirketler. İstedikleri gibi hareket ediyorlar.
Acaba Amerikan şehirleri neden bir araba sahibi olmadan yaşanmasını imkansız kılacak şekilde kurulmuş? Neden New York, Philadelphia, Los Angeles gibi kilometrelerce uzanan demir yolları satın alınıp daha sonra sebepsiz yere imha edildi? Neden elektrikle çalışan arabaların yapımı engellendi?
Neden aynı şeyler Avustralya'da da oluyor? Neden petrol şirketleri lobisi hazırlanan resmi küresel ısınma raporlarının değiştirilmesine izin verdi? Neden bizi sigara içmenin sağlığa zararlı olmadığına ikna eden halkla ilişkiler şirketi petrol endüstrisi tarafından işe alındı? Ve bizi küresel ısınma konusunda şüpheler olduğuna ikna etmeye çalışıyor. Alternatif enerji kaynakları 50 yıldır biliniyorken neden bu derece seyrek kullanılıyor? Neden güneş panelleri Beyaz Saray'ın kapısından döndürülüyor? Çünkü endüstrinin ortaya çıktığı ilk günden bu yana petrol şirketlerini yönetenlerin ve onların görünmeyen karının ülkemizi yönetenler üzerinde sağlıksız bir etkisi var. Ve şimdi onlar ülkemizi yöneten insanlar. Ve para akışını da sağlıyorlar. Artık petrol endüstrisi ve hükümet sadece aynı yatağı paylaşmıyor. Artık hükümet onlar. Burada Laefa komşu kasabaya gidiyor, Odiama. Burada hükümet bir katliam yapmıştı. Kasaba, Shell'in petrol için delmeyi düşündüğü bir toprak parçasının hakimiyeti için büyük bir çatışmaya karışmış. Hükümetin iddiasına göre kasaba teröristlere yataklık ediyormuş. Ardından askeri güçler buraya teröristleri bulmak üzere gönderilmiş.
Günaydın.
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 Laefa hikayeyi kasabalıların ağzından duymak için Omeka Bekit'le konuşmaya gelmiş.
14 tane hız teknesi geliyordu. İçleri asker doluydu. O zaman silahlı tekneleri gördük. Ardından bomba sesleri duyduk. Evler yanıyordu. Biz de kaçalım dedik. Tüm toprak titriyordu. Burada bir bina vardı. Buraya geldiler ve binayı yaktılar. Kaçmayı başaranlar buradan ormanın içlerine kadar girdi. Tam burada iki çocuk öldü. İki çocuk. Ve ben 2 hafta bu ormanda kaldım.
Yiyecek olmadan.
Evet, yiyecek olmadan. Otları topladım. Çalıların sağında.
Yiyecek yok.
Hayır, hiçbir şey yok. Yiyecek falan yoktu. Orada suya ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. O iğrenç suyu içtik. Pek çok çocuk öldü. O zamanlar hamileydim. İçtiğimiz o kirli su yüzünden doğum yaptığımda bebeğim titriyor ve kusuyordu. Ve onu kaybettim.
Uluslararası Af Örgütü burada soruşturma yaptı. Ölümlere ve tüm bu olanlara hükümetin sebep olduğu yargısına vardı. Shell Nijerya ise sonuçlardan etkilenmemek için raporları imha etti.
Kalanları bir araya topladılar. Hepsini dövdüler. Kızlarımıza tecavüz ettiler.
Bakın burası büyük babamın eviydi. Ailesiyle burada yaşardı. Burayı yaktılar. Yaktılar ve onu da öldürdüler.
Onu yaktılar mı?
Onu vurdular.
Vurdular mı?
Evet. Evlerimizde küçük çocuklar kalıyordu. Onları gömdüler. İhtiyar kadınlarla erkekleri bile. Onları kör ettiler. Onları yaktılar.
İnsanlık tarihi çalmaya değecek herhangi bir maddeye sahip olan insanların cesetleriyle birlikte çöpe atıldı. Hayvanlar, su, parlak şeyler, bereketli topraklar, baharatlar.
Hindistan cevizi dilimi, çay.
Ama konu araklanmaya değecek tüm maddelerin bir kıtada toplanmasına geliyor. Fil dişi, bakır, pamuk, lastik, odun, kalay, altın, elmas ve insanlar. Ucuz enerji olarak köleler değişilmez bir kaynaktı. Ama ne zamanki daha az sorun çıkaran yeni bir enerji kaynağı keşfedildi, yeni bir çağ başladı. İnsan nüfusu 5 kat arttı ve her insan daha fazlasını istemeye başlayınca benzin dünyanın her yerinde savaşmaya değecek bir kaynak haline geldi.